Evet sevgili seyirciler, sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar, bir güneşli günde merhaba. Burası Bigadiç Çekirdekli Köyü. Burada yapmış olduğumuz çalışmada, bu projede 12 volt üzerinden gittik. 2 tane 165 watt 12 volt panel kullandık. Niye kullandık? Buraya daha sonra elektrik gelecek arkadaşlar seneye. Sadece 1 yıllık, 2 yıllık buranın sadece aydınlatmasını sağlamak amacıyla müşterimiz öyle istedi. Burası görüldüğü gibi büyük bir besane. İşte bir çekirdekli manzarası. Burada müşterimizin yapmış olduğu bir tane ev var inşaatta da. Ben hemen hızlıca akülerin yanına doğru gideyim. Şu videoyu bir kapatalım. İşte arkadaşlar görüldüğü gibi müşterimizin yeni yapılmış olan besanesi, daha şu anda içinde hayvanlar yok. Ama yarı otomatik yarı manuel sistem kurmuş. Ben hemen hızlıca bataryaların ve invertörün yanına doğru gidiyorum. Onları da tam köşeye koyduk. Elektrikçimiz bir gün önce elektrik tesisatını döşedi. Dıştan görünüşü arkadaşlar, görüldüğü gibi binamızın dıştan görünüşü bu şekilde. Hava sıcak. Görüldüğü gibi burada 12 volt bir tane invertör kullandık. Koruma sigortalarımız orada. Panelden gelen kablolarımız burada. Burada prizlerimiz burada. Burada bataryalarımız. Küçük bir sistem. Bu sisteme sahip olmak isteyen arkadaşlarımız 0545 954 07 16 telefondan Balkaya Enerji Niyazi Balkaya'ya ulaşabilirler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.